Arkadaşlar, Bahçeşehir Pazarı, sosyete pazarına git dediniz ve sizi dinledim. Şu an Bahçeşehir Sosyete Pazarı'ndayız. Burası kapalı ve bir önceki Bakırköy Pazarı'na göre çok daha boş ve daha şey böyle ayrıntılı yani gezebiliyorsunuz. Bölüm bölüm yapmışlar. Bakalım hadi gezelim. Neler bulacağız burada. Ürünleri var, ihracat fazla.
Saatler ne kadar?
Bunlar takılmış üç yüzmüş.
Ben bunu istemiyorum anne.
İstemiyor musun anneciğim? Tamam.
İstemiyorum. Beğenmedim ben.
Şurası seçal kırkmış. Bakalım neler var.
seksen daha.
Gösteriyor musun? İki kotonu baksana. İki kotonu. Söyle anneciğim. Tarzım ve zevkim değil. Geziyoruz şöyle, halılar falan var. Şurada çocuk çorapları var. Ben de çorap istiyordum hatta ama.
Sen
Şöyle.
istemiyorsun.
Şöyle minik çoraplar. Babet çoraplar.
Ne cevap var?
Kendime bakıyorum zaten bir tane.
Amacı.
Su da parça kırkmış çocuk. Buraya da bir bakalım.
Otuz dört Fatsa Ceyhan seksen dokuz seksen yedi plakalı aracı bulunduğu yerden acilen kaldırınız.
Biraz büyük tonlar. Devam edelim şöyle başka şeylere bakalım. Hmm. Burada da yine Zara ihracat fazlası ürünler var.
Ya.
Panduflar görüyorum.
Ya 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 ya.
Terlik, panduf. Yani böyle şey.
Ya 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 ya.
Şöyle terlikler. Burada kürkler var.
Ya ya.
Kot pantolonlar.
Ya ya ya.
Zara yazıyor üzerlerinde.
Ya ya ya.
Burası daha çok böyle orta yaş için.
Ya ya ya.
iki yüz T L. Şurada taytlar var. yüz elli T L taytlar. Montlar var. Çocuk montları. Burada da büyükler için montlar var. Şöyle bir bakalım şuraya. Falan güzelmiş. Bakın. Böyle takımlar var. Şu üç yüz elliymiş. Bir de böyle kahve bir rengi var. Güzel kazaklar var burada ama. Ama fiyatlar burada da arkadaşlar <laughs> mağazalarla yarışıyor. Hadi gel bakalım Mila. Devam edelim.
Şöyle Zara pantolonlar var çocuklar için. Aa, Zara etek. Kolay gelsin. Bunun fiyatını öğrenebilir miyim? iki yüzmüş Zara etek. Çok tatlı değil mi ya?
Silopetler de var. Bunlar da çok güzel. iki yüz elli.
Bunlar da iki yüz elliymiş. Hangisini istiyorsun? Ayıcıklı mı istiyorsun? Tamam, biraz daha gezelim, yine gelip bakalım. Tamam mı? Şurada pijama takımları var.
Hayır.
dört yüz elliymiş fiyatları da.
Bir de normal.
Burası da yüz yirmiymiş Seçal.
Ne oluyor?
Böyle sivitler falan var. Tamam kızım. Seviyorum sivit, şöyle düz. Zaten biraz salaş giymek iyi oluyor bunları. Şöyle mor bir sivit var.
Ben aslında böyle beyaz bir renk. Daha açık bir
Güzelmiş yalnız kolları falan. Sen ben bakayım. Şuraya otur hadi ben bakayım. O zaman aşağı in ben bakayım. Nereye? Şu nasıl? İşte farklı konulmuş bu. Bu nasıl? Bu bence güzel. İçi de polarlı. Bu small. Bence güzel ya. yüz yirmi T L'ye. Sence?
Hmm, güzel.
Şunda da kararsız kaldım ama. Bu arada yumuşak güzel kumaşları falan. Bu da mı small bakalım? Bu da large'mış. Efendim canım. Tamam, alıyorum seni, gel.
Amin.
Gel şunu alalım.
Cumartesi salı. Salı günü onuncu sokaktayım abla. Şu büfenin oradayım. Yakın.
Olur mu eniştene?
Sağ ol abla. Kendine iyi bak.
Buyurun hanımefendi. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel kız.
Ki gittiğimiz pazarda iki yüz ve iki yüz elli arasıydı. Aynı sivitler o fiyatlardaydı. Böyle yarım çoraplar var. Çok her yerde bulunmuyor bunlar. Şu güzelmiş. Şey, böyle şeylerle güzel olur. Hmm, Vans'larla falan güzel olur şu. Şimdi fiyatını soracağım. Aynı tane yirmi beşe var.
Lütfen dikkat, lütfen dikkat. otuz dört Fatsa Ceyhan seksen dokuz.
Bakalım böyle rengarenk bayağı çorap var. Bunlar da üç tanesi elliymiş. Gösterdiğim çorabı da aldım ve gezmeye böyle devam ediyoruz. Şurası da Seçal elli T L'ymiş. Şurası da Seçal seksen T L'ymiş. Daha çok altlar var galiba. Burada da daha çok kazak türü şeyler var. Takıcı görüyorum burada. Takılar, küpeler. Bayağı bir yüzük var yalnız. Yüzük çeşitleri çok bol. Seninki nerede? Evde bıraktın sen kendi yüzüğünü. Şöyle kolyeler var. Bileklikler var. Burada çantalar var. Öyle. Bir çocuk. Şurada kazaklar var. Yine bunlar şu kirazlı geçen yıl Zara'da mı vardı? Çok trendti. Burada eşofman takımları var çocuklar için. Pijama daha doğrusu aynen. Pijamalar var. Montlar var. Çarşaflar çok iyi oluyor. altmış beş T L ve altmış T L olarak ayırmışlar. Bir bakayım anneciğim kalitesine. Bir dakika dur. Şurada havlu ve bornozlar var. Ve gerçekten bayağı bir çeşit var. Bakın. Şöyle. Burada da çantalar var. Ne bir Zara ihracat fazlası sanırım. Zara ürünleri satan bir şey var. Şurada parfümcü var. Burada da kumaş mı bunlar? Nevresim takımı mı? Öyle bir şey. Şurada da çarşaflar var. Bu arada ben aldım çarşaf tek kişilik altmış T L. Gayet iyiydi fiyatı. Bunların fiyatı yazmıyor şu an burada. Buraya. Burada yine çocuklar için. Şu çok güzel. Nereye kızım? Montlar var.
Bu güzel mi? Tamam. Sarı ister misin veya mor ister misin? Olur mu mor? Peki sarı ister misin sarı renk ya da beyaz renk? Ya da yeşil bir tane seç. Bir tane seç. Sarı mı? Tamam. Şimdi bunları alacağız, parasını vereceğiz. Sen vermek ister misin parasını? Sen?
Teşekkür ederim. Bekle. Poşet vereyim sana.
Koy poşetini şuraya.
Bak. Dur bir de para üstü vereyim sana. Buyur küçük abla.
Paranın üstünü de vereyim. Para vereceğiz artık.
Buyurun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Size teşekkür ederim. Şöyle bir yer bulduk. Burada da parçalar otuz, kırk ve altmış. Şunlar uzun kollu incelermiş. Burada da kışlıklar var altmış T L. Şunlar hep kırk T L. Güzeller yani. Ağırlar falan da var. Takımlar güzel görünüyor. Seçalların içinden güzel şeyler çıkabiliyor arkadaşlar.
beş yüz kırk lira galiba o.
Seçal kıyafetlerin içinden.
Oktay Bey, bu tişörtleri abi ne giyiyorsunuz? Hayırlı işler. Ha? Ne oluyor?
Güzelmiş yalnız eşofman altı.
Eve kadar gidip tişört alıp geleyim o zaman Recep abi götürmeden.
Ne kadar burası?
Ne kadar? yüz seksen Recep.
Evet, yüz seksen o.
Eşofman güzelmiş. yüz seksen. Üzerinde otuz beş mi yazıyor? Evet. otuz beş yazıyor üzerinde. <laughs> Hadi gel bakalım bebeğim. Düz body'ler var burada. Şöyle düz. Çizgili.
Mavi de göstereyim. Böyle. Şöyle montları da var. Güzel örülmüş. Ne kadar? Bunların hepsi yüz otuzmuş. Çok tatlı. Minik. Şuraya da bakalım. Aa, çok tatlıymış ama. Güzelmiş. Şurada da kutu var ama. Şöyle leopar sevenler. Bu Prada'nın çantalarını çok beğeniyorum. Tabii ki orijinalleri şöyle on bin, yirmi bin T L kadar.
Vallahi bilmiyorum abi.
Şu da güzel gibi. Değil mi? Çok da şey durmuyor. Şuradan bozdu biraz. Evet. Aslında biraz büyük çanta istiyorum. Çünkü Mila ile birlikte de takabilmek için. Mila'nın da eşyalarını koyabilmek için. Şunlar güzel ama arkadaşlar bakın. İçine de bakalım. Hazır bakmış. Hmm, başka şey var mı diye bakayım. Hmm. Bunlar da güzel. Aa, bak buradan da gösterebilirsin. Burada renkleri var.
Abla dört bin liradan mı artık? Aküden mi bilmiyorum.
Bu renk var bende.
iki yüz elli.
Siyahını alayım ben.
iki yüz elli.
Bunun otuz sekizini deneyebilir miyim? Siyahı varsa. otuz sekiz.
Tabii. Ee, one ten lira.
iki yüz elli T L'ymiş bu Atlas.
Evet.
Kısa modeli.
Abim.
Şu rengi olduğu için bir otuz sekizin siyahına bakacağım. Tamam. Dur aşkım bir bakayım ben de.
Ne kadar bunlar?
Fiyatı sorusu değil mi abla? iki yüz elli.
Aşkım bir deneyeyim, olursa alırım onu.
Değil mi? Bunları ben yazın aldım, uygun almıştım. Şimdi almaya kalksan onlar da üç yüz elli olacak, haberin olsun. Şimdi ben ama her sattığıma da söylüyorum. Çünkü hafta ve öbür hafta gelip benden kavga etmeyin. Çünkü çıkacak abla o rakamlar. beş bin lira olmuş. Bırakır mı adam onu iki yüz elliye? Verme, söylüyorum. Gerçekten bu rakamlara bulamayacaksın. Arkası bile baksana deri görünüyor. Ne oldu tatlım, sen niye ağlıyorsun? Poşete de bırakayım mı sana? Sen mi giyeceksin bunları? Giyip bunları parka mı gidecek abla bu?
Buyurun, teşekkür ederim.
İyi günler de falan abla.
Hadi gel bakalım. Artık çıkışa doğru gidiyoruz. Pazardan çıktık arkadaşlar. Ee, çıkışında bile bir trafik var. Bayağı bir yoğun. Otoparkı var bir tane. Fakat ben as- aslında otoparkına güvenip de gelmiştim. Çok kalabalık. Ee, yer bir- bulamıyorsunuz. Yani böyle dakikalarca otoparkın içerisinde gezmek zorunda kalıyorsunuz yer bulabilmek için. Yer bulamıyorsunuz. Otoparkı kalabalık. Dışarıda da zaten arabalar böyle hep park etmişler. Bir daha gelir miyim? Gelmem asla. Ama birkaç bir şey aldım yine. Birkaç parça bir şey aldım. Beğendiklerim oldu. Gelmişken hazır. Aldıklarımı size birazdan göstereceğim. Şimdi yemek yeri arıyoruz acilen çünkü acıktık. E, pazarı neredeyse tamamen gezdik değil mi ya? Gezdik, öyle gezilmedik bir yer kalmadı. Gezdik yani. Bu arada hem salı günü hem de cumartesi günü kuruluyormuş bu pazar. Ama e, satıcıların yerleri değişebiliyormuş. E, e, cumartesi günü olan satıcıyla salı günü olan satıcıyla açıyormuş ama aynı yerde açmıyormuş. Onu öğrendim. Eğer ki buralarda yakınsanız, arabasız gelebiliyorsanız gelin. Ama arabayla hiç buraya girmeyin derim. Bu da bana hani ben, ben de gelip görmüş oldum. Bana ders oldu. Zaten Bakırköy pazarına giderken de arabayı forumda bırakıp otoparkına oradan metro ile gitmiştik. Çünkü orada da sıkıntı oluyor e, park yeri, bunu biliyorum zaten. Neyse şimdi yol açıldı ve gidiyoruz. Gidelim de bir şeyler yiyelim biraz. Ee, ondan sonra da ben size aldıklarımı göstereyim. Bakalım beğenecek misiniz? Misin? Tamam, o zaman bak bakalım. Yoğun istek üzerine pizza yemeye geldik. Mila pizzayı çok seviyor. Şöyle bir yer.
Anne ben şunu geçiyorum.
Böyle e, burada hep kafeler var. Burada park yeri bulduk ve buraya girdik.
Şunu geçiyorum.
Çıkmıyor mu? Isırarak yiyeceksin pizzayı.
Hayır, şunu geçmiyor. Hayır, geçiyor.
Elinle yemek istiyorsun.
Şöyle yapıyor.
Tamam, ben yardımcı olayım mı? İster misin?
Tamam.
Biraz sıcak çünkü.
Evet.
Değil mi? Biraz sıcak.
Evet.
Evet. <laughs> Peki beni ne kadar çok sevdiğini söyle bir.
Çok kocaman sevdim.
Sen, beni kocaman seviyorsun. Peki bir kere de şarkımızı söyle. Aşığım sana. Hayır, aşığım sana şarkımızı.
Evet. Açım sana duymuyorum. En güzelsin ki duymuyorum.
Aşığım sana duyamıyorum.
Doyamıyorum. Öyle güzel.
Güzelsin. Hayır söylüyorum.
Tamam hadi sen söyle hadi. Hadi.
Aşığım sana duyamıyorum. Güzelsin ki duyamıyorum.
Arkadaşlar şimdi size pazardan neler aldığımı göstereceğim. Kalmış. Ee, bir tane lastikli çarşaf aldım. Tek kişilik Mia'nın yatağına. İnternetteki fiyatlar uçuk. Böyle iki yüz T L'ler, iki yüz elli T L'ler falan. E, kumaşını da gayet beğendim. Böyle bordo renkte aldım. Ve fiyatı da altmış T L. Sivit aldım. Aslında bunu gördünüz alırken de. Bunu da yüz yirmi T L'ye aldım. Daha önceki gittiğimiz ım, cumartesi pazarında iki yüz iki yüz elli T L arasıydı böyle bu tarz sivitler.
Burada kolyeleri
Ben bu siviti, ay arkasında lekesi varmış.
yüz yirmi lira.
yüz yirmi miydi? yüz yirmi T L'ye aldım ve şu an arkasındaki lekeyi gördüm. Minik bir lekesi varmış. Öyle ama gayet beğendim. Ve böyle içerisinde polarlı. Gayet güzel kışlık.
Başka hangi kolye?
Tam bir kışlık bir sivit. Böyle bir tane istiyordum kışlık bir sivit. Arkadaşlar ugg aldım. E, akların şu anki fiyatı dört ya da beş bin lira falan diye hatırlıyorum. Geçen yıl iki bin liraydı. Böyle orijinalini alsam mı almasam mı kararsızdım ve hani bu kadar para verilmez diyordum. Bu sene beşe çıktılar. İşte böyle bu kısa modellerini çok beğeniyorum ben. O yüzden bunu aldım. Ve bence gayet tatlı, içi falan kürklü. Şöyle. Eğer giderseniz pazara bir bakarsanız tüm, bakarsanız tüm renkleri var. Kardeşim sanırım çekti orada da hmm, reyonu ama tam emin değilim çekip çekmediğinden. Son, son olarak bir tane de çorap aldım. Şöyle uzun, böyle dize kadar olan çoraplardan. Vans'larla falan kombinleyebilirim bunu, Vans ayakkabılarla ve aldığım yeni aklarla kombinleyebilirim.
Bunu kim aldı?
Bu arada akın fiyatını söylemedim galiba. iki yüz elli T L fiyatı. Bu çorabın da fiyatı yirmi beş T L. Genel olarak şöyle bir pazardan bahsedecek olursam zaten trafik konusunu ve e, arabayla gittiğinizde park konusuna değindim. Bunu ilk açtığımda bahsettim. Onun dışında e, böyle marka ürünler çoğunluktaydı arkadaşlar. Marka ürünler çoğunlukta vardı ve fiyatları da tabii ki bir markaya göre daha iyiydi. Mesela farklı bir yerde bir ugg gördüm. O da e, birebir orijinaliyle aynı, koyun derisi falan dedi. Bunun da fiyatı bin altı yüz T L'ydi mesela. Atıyorum işte beş bin T L vermek istemiyorsunuzdur bir ugg ama birebir hani, e, orijinaliyle birebirini almak istiyorsunuzdur. Şöyle söyleyebilirim. A kalite replika diyebilirim aslında. Öyle ürünler var. Böyle marka ürünlerin replika ürünleri var. E, fiyatlar böyle çok uygun değil. Ben daha çok sosyete pazarlarında şuna bakıyorum aslında. İşte en maksimum yüz T L, işte elli T L'ye parçalar. Çünkü arasından güzel parçalar bulabiliyorsunuz öyle dökme olunca. yetmiş T L'ye, otuz T L'ye, kırk T L'ye parçalar. Böyle aralarından seçeyim, güzel parça varsa bulayım gibisinden. Öyle daha çok seviyorum yani o tarz sosyete pazarlarını. Bu bir tık daha şey, tam böyle e, ismini almış diyebiliriz aslında. Tam bir sosyete pazarı. O yüzden fiyatları da bir tık Fazla gibiydi ama dediğim gibi hep e, orijinal ürünlerin replikası, bazıları tam orijinal olduğunu söyledi. Belki de şey de olabilir arkadaşlar, orijinal olup hani böyle ihracat fazlası oluyor ya, o tarzda da bir şey olabilir. Mesela çocuklar için Zara'nın ürünleri çok fazla vardı ama ben artık onu ayırt edebiliyorum. Çünkü etiketi alıp da e, takabilmek çok kolay bir şey bence.
Bugünün burada neyi var benim ya?
Etiket basarlar yani, bunda bir sıkıntı yok.
Hı
Hatta böyle çocuk bir şeyin işte altlı üstü üç yüz doksan dokuz mu yazıyordu etiketin üzerinde, değil mi? üç yüz doksan dokuz yazıyordu, öyle hatırlıyorum. Fiyatı da üç yüz T L dedi. Ama o orijinal Zara değildi. Çünkü Zara'nın ürünlerini az çok biliyorum.
hı. Ne olmuş?
Kalitesini az çok biliyorum.
Arkadaşı mı onun
Alışveriş yapıyorum zaten Mila'ya Zara'dan.
Atkısı mı?
Ee, böyle sanki tam böyle taklit edilmiş, etiketi basılmış gibi ürünlerde.
Ha, atkı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de hani oradan atıyorum yüz T L, yüz elli T L indirimli alacağım diye oradan almanın bir anlamı yok.
Hı. Yemekte sosluyor takıyor.
Yıkadığınızda zaten çeker, bir belli eder yani kendini. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu artık burada kapatayım.
Hı
Aldıklarım bu kadar. Ee, böyle orijinal sevi hani böyle orijinal giymeyi <laughs> seviyorsanız eğer ki böyle birebir replika ürünleri burada bulabilirsiniz.
hı. Hı hı.
Ama onun dışında uygun bir pazar değil. Ee, tabii ki orijinaller kadar da pahalı değil fiyatları. Orijinal ayarında ürün istiyorum diyorsanız, marka takıntınız varsa tabii ki bu pazara gelebilirsiniz.
Hı hı.
Gerçekten ismi gibi tam bir sosyete pazarı olduğunu söyleyebilirim.
Oraya ne olmuş? Orası kahverengi mi olmuş?
Park yeri bulmanız dışında pek bir sıkıntısı yok. Zaten asansörle çıkıyorsunuz.
Ha, kahverengi. Hı hı.
Otoparkta kapalı bir alanda ve çok kalabalık da değildi bu arada.
Değil mi? Ondan konuşuyor.
Biz Bakırköy pazarına gittik bir önceki videoda. Hatta bu videonun sonuna koyayım, belki bu videoyu izlediniz, onu izlemediniz.
Hı hı. Onu sen konuşturuyorsun değil mi?
Bakırköy pazarı gerçekten böyle tıklım tıkış, çok kalabalıktı.
Hı hı. Hı hı.
Burası o yönden böyle ferahtı ve söylemiştim daha önce de sanırım. Salı ve cumartesi günleri burada pazar kuruluyormuş.
Hı.
Belki hafta sonu çalışıyorsunuzdur veya bir işiniz vardır.
Hmm.
Hafta içi gelmek isterseniz bir tık daha bence şey de olabilir.
Hmm, bak orada mini kedi var. Bak merdivenlerin orada kedi var.
Bir tık daha boş da olabilir salı günleri. Bu şekilde yani beni buraya kadar izlediyseniz eğer aşağıya değerli yorumlarınızı bekliyorum.
Hmm, kedi. Ağacın arkasında.
Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.